Oscar'lı yazardan kusursuz senaryo The Outfit. Film Londra'daki terzi Leonard'ın hikayesini anlatıyor. Ama ona terzi denmesinden hiç hoşlanmaz, bunu izleyince anlayacaksın. Her şeyden önce filmin tüm sahneleri Leonard'ın dükkanında geçiyor. Yani tek mekanda çekildi diyebiliriz. Yaşadığı trajediden sonra Chicago'ya giden Leonard bir gangster ailesine kıyafetler dikmeye başlıyor. Zaten başına ne geldiyse bundan dolayı geldi. Filmin sonrasında bir terzinin gangsterlara karşı girdiği akıl oyunları savaşını izliyoruz. Aslında film için temposu yavaş denilebilir. Ancak sürekli merak edilecek yeni bir olay çıktığı için çok hissettirmedi bana. Karakterleri çok iyi anlayabiliyorsunuz çünkü diyaloglar kusursuz denilebilecek kadar kaliteli. Az önce de söylediğim gibi tek mekanda geçiyor olmasına rağmen Chicago'nun o dönemlerdeki havasını başarılı bir şekilde yansıtmış. İzlediğim çoğu tek mekan filmi beni bir süre sonra biraz sıkmaya başladı. Ancak bu filmde karakterlerin hikayeye dahil oluşları öyle ustalıkla kurgulanmış ki filmin tek mekan olması neredeyse hissedilmiyor. Her yeni karakter olay örgüsüne tam zamanında dahil oluyor ve bu da anlatımı sürekli canlı tutmayı başarılı kılıyor. I M D B puanı yedi nokta iki olan Outfit'e CineFrex ailesi olarak güzel bir yedi buçuk puan veriyoruz. Filmi izledikten sonraki kesinlikle izleyin, yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Cineflex'i takip etmeyi unutmayın. Daha çok karşılaşacağız.